Videoya girmeden önce gördüğünüz gibi bizim ışıklar geldi. O da mük. Görüyorsunuzdur o lambamı. Lambayı aldık. Bugün sürekli lambayı almıştık yeni. Bugün UCN Custom Night'a 4. serüvenimiz bayağı like geldi. Ondan çekiyorum. Ultimate Custom Night FNAF 4 herkes hazırlansın. 4 saatlik bir oyun olacak. Hatırlarsanız bunun 1. bölümünü çektim. Çok sevdiniz. İkinci bölümünü çok çektim. Herkes çok sevdi. Sıra 4. bölümde. 4. bölümde demiştim ki FNAF 2 oynamayacağım ama 4'ü oynayacağım. 4'te Nightmare'yi açmıyoruz. Pardon, şey açıyoruz. La dur, ışık gitti. Arkadaşlar sizin için sürekli el sallayacağım. Işığa el sallayınca oluyor otomatikman. Bir olsun. Sen de bir ol. Sen bir ol. Sen de bir ol. Sen de bir ol. Sizle ne yapacağımı bilmiyorum. Tam sizi iki falan yaparım. Arkadaşlar birazcık görüntü kötüleşiyor. Bak el sallayınca güzelleşiyor değil mi? Bu bölüme özel yaptım, 4. bölüme. Diğer bölümlere böyle güzel yenilikler odama yapmamı istiyorsanız en fazla güzel like gelsin. Sürekli elimi sallamayacağım. Burada olduğumda görsün bari. Şu an coin kasacağım. Bu arada birazcık mikrofon falan alacağım. Kendime güzel olur. 10 tane şey biriktirmem gerekiyor. Mikrofona yakın duruyorum ki mikrofon beni duyun diye. X gidin. Gidin lan diye yaptım bunu. 2 coins daha bulursam süper. Bir coins daha. Bir coins daha. O da iyi. Oyuncak peşini aldığımız yer nere?
Abi alamadık ya. O kadar boşuna mı coins aldım? Neyse. Bu arada güzel odama güzel yenilikler yaptım. Arkadaşlar sürekli mikrofona tutmam gerekiyor. Ondan sıkıntı. FNAF tabi birazcık açtık yani fazla Enart. Nightmare Mangle. Nightmare şey yok ki. Foxy yok burada. Ya kardeşim bu açılıyor. Halloween Event'ten Jacob Chica var. Ya şimdi yapamazsak tüm FNAF 2'yi oynayacağız. Sürekli el sallamak zorundayım bu arada. O sıkıntı da var. Arada Mangle'dan yememek için hızlı hızlı giriyorum. Coinleri topluyorum. Arkadaşlar challenge bölümleri atıyoruz. Bunlar challenge bölümlerimizdir. Bu videoya 6 like gelirse zaten her türlü gelir. Her türlü geleceğini düşünüyorum. Zaten geliyor. Siz atarsınız. Size güveniyorum. 6 like gelirse FNAF 3 yapmıştık. Sister Location'da sıra. Hatta 4 de olabilir. Abi unuttum seni. Tamam Mangle. Mangle beni bıraktı. Mangle bıraktı. Diğerleri bırakmadı. Bonnie bırakmadı. Bonnie bırakmadı sonunda. Arkadaşlar benim götümde kurt varmış gibi şey yapmam zorundayım. Hareket etmek. Bunu da oynayacağım. Olmazsa şey oynayacağım. Poppy Playtime. Hadi bakayım. Sıfırlayacağım. Artık oynamayacağım. Sıkıldım. Birazcık FNAF 2 oynayayım. Hocam sen sıkıntısın. Sizi 1-2 yapabilirim. Ama da güzel yere yere beni. Kafamı şişirecek karakterleri seviyorum bu aralar. 2 ol, 1 ol, 1 ol. Puppet kolay. İşte. Hocam bu kadar karakter var. Bir de diyorsunuz neden UCN çekmiyor? Neden mi çekmiyorum? İşte 50 tane farklı karakter var ondan. Power falan açacağım diye engelleme yapacağım. Yoksa o bize farklı challenge falan veriyor. Of.
Power Ups. Power Ups dili engelleyici. Bu arada bayağı bir şey aldık. Bu bölümler. Bu bölümler sizin sayenizde iyi şeyler geçiyorum. Sizin sayenizde arkadaşlar. Toy şeyi oynatayım. Toy arkadaşa. Ya oyna. Şurası kapalı. Tamam. Adam dedim böyle olur. Şey Mangle Vent. Vent'ten iki arkadaş gelecek. Doctor Sistem'den birisi geliyor mu? Yok. Opener Sistem. Doctor sistemi sıfırdan yaparsak senin kafanı kapatamıyorum işte, o sıkıntı. Bak zoruma işte. Zorum işte. Diyor o, bu parmak tuşlarla basamıyorum diyor. Zaten bassaydım bir bassaydım şimdi. Seni birazcık fazla yaptık. Bir yapacağım. Bu son oynamam. Olmazsa bu Playtime oynayacağım. Size Steam köşemi gösterdim. Bayağı izlendi. Bir dahakine çöp Steam köşemi göstereceğim. Hemen şey toy şeyin binasına gideyim. Şurası. Lan bir basayım da. Lan bir git. FNAF 3'ü fullleyeceğim demiştim onu. Yedik. Tamam öyle. Arkadaşlar öldük. Bir şuradan kapatamayız. Doctor sistemden yedik. Şunu açtığım an yiyoruz. Bir de kapattığım an. Aynen. Yedik. Ya çıkmak istemiyorum da. Toy şey yüzünden. Şimdi Project Playtime'a gir. Bu arada bu ilk bölümüm olduğu için kötü oynayabilirim, hiç bilmiyorum çünkü oyunu. Bu arada bilgilerimi çalmayın he. Project Playtime. Hocam en iyi grafikli oyunlardan bir tanesi bendeki. Baldi'de çekebilirim bir gün. Açın lan diyorlar. Bu arada Chapter 3 geleceği için bunu çekiyorum. Yoksa izin ver çok göster. Boyutu birazcık büyük olacak. Oyun Sister Location gibi kız yeri.
Hala orta parmak. Bu arada güzel gidiyor. Oyunu bize anlatıyor. Skip and run yapayım. Mob Games. Mob Games yaptı bunu bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Hocam o orta parmak değilse oyuna başlayabiliriz. Korkuyorum çünkü. Aa, bize bilet veriyor ilk defa. Tamam. 1050 bilet verdi. Store'a gitmek istemiyorum. Hemen oyuna sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Ne? Find match, buraya girebilirsin galiba diyor. Girdik. Consent'e girdik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu ismime bakmayın. O isim Steam ismim. Steam ismim olduğu için bu arada ana 5 kişi olmayak la. Zaten oyunu bilmiyorum. Sıkıntı olacak bu arada bana. 15 4 3 2 1 0. Başladık. Şaka. Başlamayız 13. Oyunu arkadaşlar şöyle yapayım. Tamam. Bu da random. Random'a tıklayayım mı? Tıkladım. Random'u seçtim kanka. Hadi random, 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 random. Random'da belki bildiğim bir harita çıkar. Ah be, Playtime Fabrika çıktı. Playtime Fabrikayı bilmiyorum. Loading map. Bu arada arkadaşlar en güzel oyunlardan bir tanesi oldu. Oynadığım galiba olabilir. Çamaşırhane var. Daha burada görmediğimiz Poppy Playtime'de çok karakter var. Bunu görmedik. Onu gördük. Playtime 2'de gördük. Ya yine mi ya? Heh. Master Atomic Playtime. And şu benim. Allah. Ne yapıyoruz kanka? Oyunu bilmiyorum. Görevler yapacağız. Aynen görevler yapacağımı biliyorum. Şu görevi varmış. O görevi yapabilirdim ama yapmayacağım. Şuna basınca koşuyoruz değil mi? Aynen.
Canavar yok değil mi lan? Arkadaşlar sol klikle sol tık yapınca sol tık sol elimiz çıkıyor. Sağ tık yapınca sağ elimiz çıkıyor. Tamam. Bunu size öğrettim yani bilmeyenler, hiç oyunu oynamayanlar, oynamak istemeyenler, benden izleyenler söyleyin. Hocam haritayı bilmiyorum. Heh, insan. Merhabalar. Ben oynayabilirim. Yapamaz. Ana Huggy Wuggy. Oyunda yeniyim, ondan böyle yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum. Oyunda puzzle. Puzzle tamam. Bu arada arkadaşlar küçük kardeşim var burada. Sıkıntı olmazsa izlesin. Hi. Yakınlarda bir canavar olmalı. Şurada bir arkadaş olacakmış. Şurada birisi var. Tamam. Canavarı göstermiyorsun, çok iyi. Toy part. Çok iyi. Oyuncak yer. Bunu galiba şeye koyacağız. Ama lan. Ha! Oha yedik. Jumpscare yedik. Hayır. Ya. Takili kanç yaptım. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Tak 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 kır kır kır. Lütfen yardımcı olun. Lütfen yardımcı olun. Bu arada arkadaşlar canavar olabiliyoruz. Şey olabiliyoruz. Ben sağ tık tık yapıyorum. Daha fazla saniyemiz var da. Dakikamız. Süre var. Hocam hadi ya bas. Abi mouse'u çıkarmadım ki. Mouse'u çıkarsam zaten kaybedeceğim. Şu an ölüyoruz galiba. Hadi hadi. Açtım. Çok iyi. Çoğumuzun kalbi çok hasarlı. Düşman iyi oynuyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunda korku yok. Sadece arkadaşlarınızla da oyun oynuyoruz. Ya alttan birden çıkınca korkabilirsiniz. Yoksa başka korku yok. Bir kişi canavar oluyor. Bunu da ben oynayayım değil mi? Aha tamam.
Heh. Lan yeter yeter. Sağ klik, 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 sağ klik yap, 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 yap. Son canımdı bu. Bir oyuncak koyduk, bir oyuncak daha koyamadık. Bu oyunu arkadaşlar çoğunuz sevdi galiba. Ben çok sevdim bu oyunu. Oynamak istiyorum. Bir dahaki bölümlerde çekelim. Hadi çıkar beni lütfen, çıkar lütfen, çıkar. Lütfen çıkar, tamam. Uç şimdi. Uç, eşya, oyuncak falan var mı kanka? Var. Şu an benim canım çok düşük. Oha. D. D. Şu. Tanesinin kalp hasarı bayağı az. Arkama bakmaya çalışıyorum çok fazla. Bence ben koşsam daha iyi olur. Koş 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 koş, ölmek istemiyorsan koş. Oyun güzel yapmışlar. Sadece ben ne yapacağımı bilmiyorum. Yani oyuncakları alacağız koyacağız da çok hızlı belirleniyor. Kendimi çekebiliyor muyum? Aynen. Şurada ölmüştüm. Hiç box'ı falan şeyini görmedim. Burası şeyin alt tarafı. E'ye basınca ne oluyor? Hiçbir şey. Bizimkiler orada. Ay, iki kişi kalmışız. Canavar birimizi yiyemeden bizim kaçmamız gerek.
Saklandım. Lan sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun? Hayır. Ya lütfen. O ne ya? Hayır. Öldük. Game ended. Öldük ama iyi oynadık. Bayağı iyi oynadık. Skorum bayağı güzel. Arkadaşlar, böyle bölüm çekebilirim bu arada. Öldük, bir şey olmaz. Bölüm olacak. Toy box. Gizemli kutu. Wow, Frey. Tamam. Ver. Alayım mı? Vermiyor. Tamam. Bir şey olmaz. Yüzümüzü yapabiliyormuşuz. Artı bir de kendi desen. Ha, ne. Kendi yüzümüzü yapabiliyormuş. Bu güzel bir şey. Hemen test. Kendi kıyafetlerimizi oluşturamıyoruz çünkü kıyafet vermiyor. Galiba kazanınca falan kıyafet veriyor. İsmim ne olsun? Kerem oyunda. Yunda. Kerem oyunda da Türkçe. Tamam. Kerem oyunda. Sprint ve çok iyi. İsmim Kerem oyunda. Arkadaşlar, bir dahaki bölümler oynayacağım. Çok güzel oyundu. 10 numara 5 yıldız Custom Night'a da devam ederiz. UCN Custom Night. Yapamadık UCN sözümüzü ama bu sözümüzü de tamamlarız. Oyunu çok güzel yapmışlar. Yani bende iki oyunu var. Project Playtime ve normal Playtime. Onu da oynarım isterseniz. Çok like gelirse falan. O zaman abone olmayı ve zil tuşu açmayı görüşürüz.